Herkese merhaba, ben Şenol. Night of the Dead'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu oyunun en büyük sıkıntısı şu oldu. Bu ara Ark zaten oynuyorum. Astroneer oynuyorum. Palworld çıktı. Onu manyak gibi oynadım. Oynuyorum hala. Bir de üzerine Enshrouded. Onu da yayınlarda oynuyorum. Yakında YouTube'a atmaya başlarım. Bu ara atacak mıyım emin değilim mi? Ya onlar hepsi birbirinden devler yani. Şu arkadaş baya baya garip, gariban kaldı yani onların yanında. Çünkü yani haliyle tahmin ediyorum bütçeleri falan daha zayıftır. Kuvvetli muhtemel. Benim aklıma o geldi yani. Bana öyle geliyor. Neyse. Bu abi en son bize temel yap diyordu. İlla ev gibi bir şey mi yapacak? Muhtemelen böyle bir açık alan mantıklı olur da böyle bir şeyin yanında olması problem oluşturur mu? Alan arayayım mı? Bunun haritasında maşallah var. Bunun da kendine göre ayrı zevki var. Hoş. Ucuz da değil namussuz. Yani 25 dolarda fiyatı var abi. Yani şöyle 3 dolar 5 dolar falan olsa diyeceğim ki en azından fiyat performans ürünü falan. Öyle bir dünya da yok. Ama yine de en azından bir miktar bakacağım tabii ki. Öbürlerinin yanında. Hatta ve hatta bu ara aklımda şey var ya. Yan seriyi de 2'ye indireyim. Full hayatta kalma oyunu şettirelim. Sen abi ok attım bile anlamıyorum ya. Çuv. Hedge. Oy. Oy oy oy. Yanlış tuş. Yanlış tuş. CTRL'le doşluyorsun. Birçok oyun da. Lan oğlum ağzıma uf. Ah. Vur. Ağzına ağzına. 2 saat dövemedim. Hepsini al. Tamamdır. Boş boş dayak yedik adamla. Ya ileride şeyim vardı. Tezgahım vardı da onun oraya bir yere dedim kurayım. Saçma bir fikir olur. Onu da bilmiyorum ya. Elti doluyor muydu bu arkadaşın? Kır. İngiliz anahtarı gel. <laughs> Hehe merhaba. Tabii hemen. Yok. Kır. Bandaj mı vardı bunda? Elti doldurmak için İntihar ya. İntihar ediyorsun. Oğlum bunlar benim tezgahın yanında. Benim tezgah nerede? Burada değil miydi oğlum? Ben nereye gidiyorum ya? Tezgah buraya bir yere kurdum. Yalan mı oluyor lan o tezgah? Bir dakika. Yaya geçidi. Yaya geçidinin ucuna kurmuştum. Tamam hatırladım. Kırdık mı lan onu biz? Kırmışım. Tamam neyse aşağıda boş bir alan bulduk. <coughs> Orada en azından gorulalım.
You've already leveled up quite a bit.
Aha, level atladım.
When you earn experience and level up, you gain an ability point.
Tamam.
Using that point, you can enhance various abilities in the character info window.
Doğrudur ablacığım.
Would you like to check how much stronger you've become?
How much stronger I become? Buna vuruyor. Tamam. İşi sonunda da alıyor. Boş boş da dayak yedik orada. Burası yeterince düz gibi ya. İnşa et. Oha. Aşağı inemiyor muyuz? İnşa et, iptal. Daha alçak. Heh. Bilmiyorum, içeri adamlar gelsin. Merdiven durumu nasıl bir şey onu da bilmiyorum ki. Şimdilik o zaman maksimuma çıkartayım. Yani tam maksimum olmasa da şöyle olsun. Merdivene bakmam lazım.
How about expanding the foundation further?
Tamam, genişleteceğim.
First, as before, select the foundation in the construction window and build.
Oo.
Then, when you can see the blueprint of the foundation, turn on the snap function during construction.
Aha, snap function varmış.
This feature allows your new construction to align and attach seamlessly with previously built structures.
Nereden oluyor snap function?
Now, with the snap function activated, try extending your foundation by 1 more squares.
Lan snap function nerede? Allah'ın... Neyse, ilk başta temelden şey yapalım. Kopar daha yüksek, döndür. Kopar mı? O ne demek oğlum, kopar? Ha, bu işte. Kopar. <laughs> Koparayım kanki.
Ah, you're following along splendidly. When constructing buildings, remember you have the option to adjust the height.
Eksik malzeme.
Try experimenting with the foundation's height as you build.
Yaptım işte, yükselttim da.
Also, you'll need a considerable amount of logs for constructing a survival base.
Evet. Bayağı bir malzeme gerekiyor.
It's essential to consistently chop down trees and collect logs.
Onu fark ettim. Yerden toplamana gerek yok en azından. Kır babam kır.
Think of yourself as a diligent beaver tirelessly gathering.
Balta bayağı sağlam kalıyor. Onda problem yok.
Did you know that beavers are quite the expert builders in the animal kingdom?
Doğrudur.
But for now, let's focus on building your survival base. We can dive into the fascinating world of beavers at another time.
Ya bize ne kunduzlardan şimdi? Nereden girdin abi kunduza ya? Manyak mıdır nedir? Değişik bir ses çıktı oradan. Neydi o, anlamadım. Neyse. Temel altılı yapalım o işi. Lan.
Hatta daha mı fazla yapalım yapmışken. Ya genişletebilirim ki lazımken ya. Lazım olursa. Kaç odun gidiyor buna? 2 tane ağaç topladım. 4 tane temel koydum ya. Bu kadardan problem olmaz. Biraz daha toparlarım. Ki an itibariyle oğlum, temel var, duvar var zaten. Başka da bir şey yok ki ya. Üzerine de tezgah, dolap falan koyacağım. He, şunlar da lazım olacak ama. İp gibi şeyler bundan mı çıkıyordu? Bundan da 8 tane kaldı çünkü. Aynen, sarmaşık ip gibi şey. 3 4 defa vuruyorum. Boruyla vursam 3 defayı alıyorum lan. Boruyla daha iyi bu iş. AC eyvallah da buna daha iyi. Bunlar camış ya. Bunlar camış ya. Bunlar zaten kolay ölmüyormuş ya. Hayvan herif. Health'imi yükseltmezsem bir sonraki kombatta yalan olacağım. Orası kesin. Neyse. Merdiveni bu taraftan yapayım. Genişletirsem böyle genişletirim. Çünkü duvara doğru genişleteceğimi sanmıyorum. Şuraya 2 tane daha temeli konduralım. Bu bir. Neyin eksik ulan? Ha, odun toplamadım ki, sarmaşık topladım. Tamam işte evim evim güzel evim ya. Yani buradan zombiler de rahatlıkla yanıma çıkar da. Farklı durumlar var orada. <coughs> Ha, demir parçası. Bunlara da hep demir parçası gerekiyor. Bunu zaten yapabiliyor muyum? Bir dakika, şu zanaatkar ekipman tezgahı var. Malzeme üretim. Zanaatkar mutfak. Zaten dışarı yapacağız. Buna çivi gerekiyor. Tahta kalas gerekiyor. Yatak biraz daha basit. Ev kısmında nasıl bu kadar olabilir ama o da bir ilginç yani. Başka bir şey yok mu ya? Allah Allah. Bıçak falan var. En azından kereste ve halat. Al işte. Çıkabiliyor mu lan? Çıkmıyor. Beyze vuruyor. Sen saldıra dur. Yuvarlak çizdi. Animasyonda problem varsa bir oyunun abi, yuvarlak her zaman kafa karıştırır. Ki bunda kesinlikle var. <laughs> Yuvarlak iyidir. Vallahi ıvır zıvır yaparken level atlıyorum. Zaten 7 level oldum ya. Neyse, cevher falan toparladım. Şimdi baştan başlayalım herhalde değil mi? Şu arkadaşı. Ha, bunda da snap var. Ki temelin kenarına tutunuyor. Sıkıntı olmaz aslında. Olur. Yap abi. Ona göre geliştiririz. Zanaatkar. Üretim tezgahı. Oha.
Büyükmüş lan bu. Tamamdır. Sözde büyük. Upgrade de mi büyük oluyor belki de. Buna kalas gerekiyor. Şu arkadaş. Oğlum bunlar büyüyor ha. Baya baya büyüyor. Herhalde değil mi? Benim anladığım o. Şu an tek kamp ateşini koyacak büyük ihtimalle. Aynen. Elle işle. Neyim var ki, hiçbir şeyim yok. Yumurta. Kızarmış balık. Uy, balık tutma falan da mı var lan acaba mekanik olarak? Kavrulmuş kuş eti, kavrulmuş küçük et, kavrulmuş et. Kavrulmuş domuz ayağı vesaire vesaire gidiyor. Burada neyimiz var? Standart kalkan aslında iş yapabilir diye düşünüyorum ya. Kauçuğu halledebilirsem. Şu kereste de var ya. Veyahut da mızrak da olabilir. Uzaktan uzaktan dürtebilirim adamları. Mümkün. Neyse, kalas buradan yapılıyor. Anlaşılan. Bir sonraki tezgah için kaç tane kalas istiyordu? Bir kereste bir kalas. Kereste de birden yapılıyor. Şey de birden yapılıyor. Elle işle, elle işle, buyur. Ha, o zaman burayı bir tık büyüteyim mi ya? Şimdi böyle koyarsam bu kadarla kalır çünkü burası. Ötesine gidemem. Bu taraftan bir düşüreyim. Uy. Buradan bir tık büyüteyim. Valla belki multisi ekstra keyifli olabilir bu arada. Yani oyunu da çok itin götüne sokmamak lazım. Multide ilginç şeyler olabilir. Neyin peşindeydik şunu? Galiba düzü budur. İyi yani. Sen ne yapıyorsun? Kumaş, çivi. Aa, kauçuk bu yapabiliyor. Aa, bundan yapılıyor. Yap abi kauçuk. Bir dakika, biz neyin peşindeydik orada? Kauçukla şunu yapabiliyordum. Ha, iki tane kalas lazım. İki kalas. Çıt çıt. Teşekkürler. Kalkan. Bunu nereme takıyorum? Olur.
It seems you've acquired a shield, soldier. A shield is traditionally known as equipment designed to defend against enemy attacks.
Ha, bir dakika, şöyle yapıp
Do you think the same?
sağ el, sol el.
However, using a shield solely for defensive purposes in actual combat is a novice's move.
Heh. O ne demek lan?
If you block an enemy strike accurately with a shield, you get an opportunity to counterattack.
Ha, parry yaparsam parry olayımız da var diyor.
It allows you to strike back.
Anladım.
But if you rely on the shield indiscriminately, your posture will collapse, putting you at risk.
Anladım. Ya Allah aşkına o tarz animasyonlar yok sizde oğlum.
Therefore, it is paramount to constantly monitor and manage your guard stamina.
Manyak mısın nesin? Neyse, 5 çivi 2 kalasa da kasa yapılıyormuş.
Keep this in mind and achieve victory in the battle against the zombies.
2 kalas 5 çivi. Birer birer mi yapıyorsun? Teşekkürler vallahi billahi. 10 numara 5 yıldız.
Nasıl lan? Sen önü arkası neresi oğlum? Burası galiba önü. Ya köşeye koyuyorsun ya buraya mı koyuyorsun? Ya şunu kapat abi. Saçma. Veyahut lan bu temel de ilk saldıracakları temel ha. Büyük ihtimalle ne bileyim. Ben de tahmin yürütüyorum. Şöyle koy işte ya. Ön arkası diye bir şey yok. Buradakileri kullanıyor mu acaba? Sülfür, taş. Buyur her şeyi koy. Aa, çikolata barım var lan benim. Health'imi doldurabilirim onunla. Şunlarla dolduruyorum. 35 SP. Tamam, o bayağı dolduruyor. Yayım, okum vesairem var. Şu an burada yapacak zaten başka bir şey de yok galiba. Level 10 yap diyor. Belli ki biraz bir şey keseceğim. Araştırma masasını aslında kovalayabilirim. Halat da yapılabiliyor değil mi? İlla üstünden malzemeleri göreceksin yani. Anladım abi, anladım. Dur bakayım onu kovalayayım, oluyor mu? <laughs> Bu tarafa da bir tık geliştirdim. Tamam, malzemelerin hepsini yapabildim. Sıkıntı olmadı. Aslında artık bu kadar düz de yapmasak mı? Ya da yap gitsin ya. Araştırma. Buradan ne araştırıyorsun? Acemi hamal. He, araştırma verisi. Sayfa buluyorsun. Orman işçisi. Full sayfa. Lan ne kapatıyorsun? İptal, şuradan iptal. Tamam, eyvallah. Acemi balıkçı, çırak inşaat, duvarlar falan bununla göre herhalde. Hayatta kalma kısmı, beceri, çarpışma. Bak buraları güzel yapmışlar. Koşucu. %7 hareket hızı ki devam da ediyor anlaşılan. Acemi dalgıç. O kadar şey var mı lan bu oyunda? Şu animasyonla. Hayret anasını satayım. Var gibi gibi. Bayağı bir şey var. Dünyalar var. Mühendislik mezunu, mühendis, araştırmacı. Uuu, iyiymiş lan. Bak bu götürür ha bu. Bu işi götürür yani. Kalkanı her seferinde elimize mi alacağız yani? Öyle gözüküyor. O zaman şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Şunu bir düzenle. Buna ihtiyacım yok. Şimdilik. Bıçağa ihtiyacım var mı ki? Bıçağa da ihtiyacım yok ki abi. Galiba. Hoş, bıçak şeyde daha iyiydi sanki değil mi? O değil, o değil. Yemek gider.
Tamamdır. Dırıt dırıt dırıt. <laughs> Tıt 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 tıt. Tamam, başka yapabileceğim şu an için bir şey yok. Etrafı dolaşıp loot. Belli ki kağıt lootlayacağım. Şu anki amacım o. Sıkıntı olmazsa. O ne lan? Spider-Man, Spider-Man. Oğlum baya örümcek gibi geliyor la bu. Hoşuma gitmedi. Şükür. Bu patlama sıkıntı yarattı mı? Yok. Özel bir şey alabiliyor muyuz bundan? Oklarımı aldım. Bayağı bir ok attım. <laughs> Kaç tane ok atmışım oğlum buna. Ne diyorsun oğlum? Fazladan okum var bu herif. Kazma. Ekstra kazma. Patlayıcı, yağlayıcı. Şunu verdi de. Hani oğlum ekstra kazma? Ha, oh. 20 hasar. 20 hasar. Stability 29. Hareket hızı. Ha, ekstra kafa vuruşu hasar. Ateş. Maden kazıyorum ulan bununla. Ne alakası var? Abi ranged kesinlikle iş yapıyor ya. Direkt noktaya attığı için. Buralar benim hiç hoşuma gitmedi arkadaş. Oku genel olarak alıyorum tabi. Şunları önden gördüğüm sürece çok da sıkıntı yok. Kafasına hedef alıyorsun, adam nefes alamıyor. Hoş bunların hiçbir kafa değil, farkındayım ama. Olsun, sonuçta bu okları alacağım ben geri kardeşim. Ölüm sesi direkt Seven Day ya. Direkt yani. Hoş bayağı kısık. Açıp açmam arası gidip geliyorum bazen çünkü çok saçma sapan ses çıkartabiliyor. Hatun mu lan o? O boşa gitti. Iskalarsan tabii ki boşa gidiyor doğal olarak. Burada bir tane gördüm. Gözümden kaçmaz. Yanındaki zombi de sallamadı ya lan. Yazık günah. Oğlum sallasanıza çocuğu. Ayıp değil mi?
Umursamıyorlar vallahi birbirlerine. Bayağı umursamıyorlar. Yanındaki adama vuruyorum lan. Uh-oh. Gitti. Bak çok abartıyorsun abi. Çok çok. İlla döne döne mi vuralım yani? İlla dönme taktiğini mi kullanayım her seferinde? Çekinmem, kullanırım. Biraz daha ok yapsam fena olmazdı. Aa geliyor geliyor geliyor, tipini yediğim. Tipe bak. Kingpin geliyor lan. Yalnız koca kafalı. Her türlü kafadan yiyor. Ne yaptı lan o? Allah aşkına birden fazla satır atma. Ne olur bak. 50 tane satır atma. Ay! Oğlum hamal şey ağır ağır gitmiyor. Gitmiyor. Karakter gitmiyor. Düzgün dur ya. Evet, bu kadardı. O zaman dönme taktiği. Taktik. Sen nesin ya? Ağzına yüzüne. Göm göm peş peşe gömebiliyorsun. Peş peşe de gömebiliyorsun. Ne aldım ondan ben? Ok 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 okey okey. Standart ok. Buna bayağı ok attın. Aa, araştırma verisi 25 tane. Buyur direkt 25'lik. Bu da iyiymiş lan. Burada bir tane öldürdüm. Araştırma verisi ondan bir tane çıktı. O bir şey değil ki abi. Boru mu tutuyor lan elinde o? Ne var elinde anlamadım. Of, nereye gidiyorsun abi? Aa yok, herifi çağırmaya gelmişler. Yani Zavazingo'yu tutturmuştur işte, anladım. Bayağı da zombi var etrafta maşallah. Aynı noktaya attığın sürece problem olmuyor herhalde. Algılayamadım mı lan?
Well, it seems you're fairly prepared now. This level of readiness, you stand a fighting chance while searching for the mutant substance.
Yok yok, hazır değilim ben. Hiç hazır değilim. Hiç kendimi hazır hissetmiyorum.
Let's head to the nearest research center. This center was previously the hub for the New Humanity Project, and it was there that the mutant substance initially emerged.
Dur şimdi araştırma şeyini falan. Tipe bak. Parkur.
I am leaning towards the belief that it could be the root cause of this horrific situation.
Dönerim. Çok ağır dönerim. Yalnız önüne dönme bir daha be. Arkasında dur değil mi?
Well, there's the possibility that I might be wrong. Open the map, pinpoint the location, and get moving.
Bundan kaç tane çıktı? Bir tane.
Time is continually ticking away.
Bakayım.
Hey, you swinging that weapon a bit too hard? If your weapon's durability goes down, every swing, every shot won't pack the same punch.
Ne yapayım?
So to keep your weapon in top form, it's gonna need some repairs, right?
Okey, okey.
Think of the equipment repair kit as your weapon's BFF.
Sure.
With it, you can make that worn-out weapon feel brand new. Look for the repair tab in your inventory. Select your weapon and repair it with ease.
Tamam, bakarım şimdi.
Your weapon's practically screaming for help, so let's get fixing right now.
Güçlendikçe büyük ihtimalle ok, yay falan adam oldukça biraz daha şey olur.
The city has truly changed. After people disappeared, animals roam the streets freely.
Kırma.
Creatures big and small like rabbits and bears seem to have become the new rulers of the city.
Ne veriyordu bunlar? Demir parçası, ham petrol. Ay.
It's time to remind those animals who's at the top of the ecological pyramid.
Boşa attım ya.
Not only are animals an excellent source of protein, but they also provide various valuable materials.
Bu kadar.
However, using melee weapons can be challenging when hunting swift animals. Using ranged weapons like bows or guns could make hunting more effective.
Arkandayım, arkanda. Ağzını burnunu kırarım.
How about trying to hunt a small rabbit?
Kaç kağıt?
Approach your target cautiously and aim for the perfect
Hocam kulağımın dibinde bıdı bıdı tam kadın ya. Vallahi bıdı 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 bıdı. Tam yani. Anlamıyorum şu an, kombattayım. Sonra ara. I don't understand. Nereye gitti bizim ok? Anasının gözü. Bu ne oğlum? Yalnız elemandan ses çıktı. Elemanın yanına gittiler. O hatayı bilirim. Daha önce görmüşlüğüm var oyunlarda. Bundan ses çıkıyor ya, zombiler oraya toplaşıyor. Ne yapıyorsun lan? Manyak. Arkasına geçemiyoruz ki. Bunları da atabildiğimi atayım ya. Bu kadar. Bir saattir de çıkaramıyor. Oha, bu iyi dönüyor lan. Bir de siyah da gözükmüyor ya. O ne lan? Lan bırak beni. O ne demek oğlum? Aa, ekstra animasyon var. Götlere bak. Çarıp çarkınız ha. Lan bitmediniz ha. Senin de ağzını burnunu. Bağırma kız. Bağırma.
Abi çok dip dibeler ya. Ranged olmadan o iş zor. Vallahi zor. Neyse ben 10 level oldum herhalde. Şu şeye de bir bakalım da. Daldım gidiyorum. Oha, bunu da mı sökebiliyoruz? Run! Oh, alarm var. Kaç kanki kaç. Run Lola run. Hoppa. Kapıyı kapatabiliyoruz mu? Yemek yerken de koşamıyor falan. Tamam, benimle alakaları yok. Alarma gidiyorlar. Hepsi mi? Evet hepsi. Oha, her yerden gidiyorlar lan. Oğlum bunlar geliyor. Ne alaka? Alarm orada koptu. Buradan bana geldiler falan. Ne alakası var? Ya boş ver. Yürü ya. Kaçabilirsem tabii deneyeceğim. Şu elemanlara biraz yatırımcı olsalar oyun hani temelde güzel fikir. Uygulamada biraz problem var. Hakikaten hani harita, içeride yapılacaklar falan.
I can hear the chirping of birds.
Hani şu fikir alınıp böyle birkaç milyon dolar üzerine eklense güzel olur.
While birds are small and they provide essential proteins for survival.
Neyse C ayrıntılar. Burada buralara falan bakmıştım zaten.
If you slaughter a bird, you can obtain feathers, which are key materials used to enhance ranged weapons.
Özel yetenekler, bilgiler. Ne diyorsun abi? Serçe, güvercin, kuzgun öldür.
To sufficiently strengthen your ranged weapons or bows, unfortunately, you'll need to catch a lot of birds.
Ablacım vallahi öyle bir darlıyorsun. Çok konuşuyor. Stamina bitiyor konuşuyor. Onu yapıyorsun koşuyor. Bunu yapıyor. Her şeye konuşuyor.
You do know that it's hard to use melee weapons to hunt birds that fly high, right?
Ha, araştırma hikayesi. Araştırma merkezi.
Let's try hunting birds using ranged or throwing weapons.
Ben... Of, sustu şükür Allah'ım. Şişman vatandaş kupa. Patlayıcı sürüngen kupa. Hala geliyor mu lan? Oğlum hala geleni var lan. İnanmış göt. Ağabey neyse. Sol üstte yazıyor. Karakter bilgisi, inşaat, harita, ışık. Dip değiştir. Şey yok yani. Karakter bilgisi. Bobin donatılmış. Ne yapacaksan bobini. He, ölümcül hasar. Buradan bunlarla bir şeylere mi vereceğiz? Delme, ölümcül saldırı, şimşek. Abi ciddi ciddi buraya kadar geldiniz mi ya? Allah aşkına öldürün beni de rahatlayayım ya. Eşşoğlu eşekler. Sıçacağım çarkınıza. Dünyalara koştum ya. Başlangıca koştum resmen. Salmadı herifler.
Hala geliyor ha. Şuraya bak. Alarmdan duyuldu. Fizan'a kadar geldi adamlar. Huzur vermediler. Buradan neyi ne yapacağım onu çözemedim ben şu anda yani. Bıdı bıdı konuşmuştur büyük ihtimalle arada kombatta. Mal mal. Arkasına geçip pompiş. Daha gelen vardır ha. Biraz daha yavaşı mavaşı. Sağlanmayan gereklilikler. Bobin ne abi? Ekipmanı şu noktaya yerleştirip ekipman düzenleme tezgahı elle işle. Ha. Tezgahtan yapacağız. Neyse onu kurcalarım ya. Level 11 oldum bu arada. Bobin deyip açıyorsun burayı bu arada. Ayrıntılar. Bobin. Ekstra beceri mi sağlıyor bize? İlginç. Kurcalayabiliriz. Bakarız. Neyse base'in temelini attım abi. <coughs> Gerçek anlamda başka bir şey atılmıyor. Anlaşılan şuraya gitmem gerekiyor. İyi, oraya da bakarız büyük ihtimalle ya. O tarafa da bir bölüm çektiririz. Ama tabii animasyon falan. Hacı abi kusura bakma ya. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.